Başlayayım mı?
Başla.
Merhaba, benim adım Can. Ben 7 yaşındayım. Size göstermek istediğim bir koltuk var. Koltuk böyle yatıyor şu tarafı.
Bir dakika Can. Bir şöyle dişine bakalım senin önce.
Dişim çıktı.
Ay, nereye gitti o diş?
Dişimi annem genellikle bir kutularda saklıyor. Bu çıktığım 3. dişim. Şimdi size bu koltuğun özelliklerini tanıtmak istiyorum.
Tamam. Otur tamam.
Bu düğmeye basınca koltuğun şu arka kısmı böyle aşağı iniyor.
Bakayım bir dakika, göremedik. Onu bir daha göstersen biz.
Bu düğmeye basınca koltuğun arka kısmı iniyor aşağı tamamen.
Hı hı.
Buraya basınca koltuğun arka kısmı kalkıyor.
Sor.
Şu düğmeye basınca da ayağa kalkıyor.
Aferin, ne kadar güzel. Hı hı.
Sonra ayağa kalktıktan sonra şu düğmeye basınca bu kalkıyor ama genellikle şu bacağın inmesi lazım. Çünkü burada bacak indirme düğmesi yok.
Hı. Tamam.
Şimdi
Koltuk havaya kalkıyor.
evet.
Hı hı. Bunun için kullanıyorsun. Bunu kim kullanıyor?
Genellikle bu koltuğu daha aşağı indirmek için yine bu koltuğa basıyoruz. Bu koltuktan şuraya basmamız için de ayağa kalkıyor.
Aferin. Peki.
Tamam, hadi şimdi. Şimdi.
Tamam.
Hadi.
Hadi iyi günler. Senin terliklerin de çok güzelmiş. Onları da bir çekelim. Aa.
Tamam, hadi. Hadi.
Dur dur.
Levent!
Otur bakayım.
Levent!
Şşt, şşt.
Videomu çektim.
Hadi hoşça kal de herkese.
Hoşça kalın. Çok memnunum. Gösterimi beğendiğiniz için çok memnunum.
Tamam, bay bay.
Pazartesi yine bu koltuğun özelliklerini anlatırım.